Şuradan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün I Am Cat oyununda yine gizli odaları, gizli yerleri buluyoruz. Hep beraber. İzlemede kalın, hoşça kalın. Hop, sizlerle yine gizli odayı bulup bu evden kaçmaya çalışacağız. Yeni yeni şeyler öğren. Hep beraber neler yaşıyoruz göreceğiz. Bu babaanneden bıktım artık. Yemek yok, su yok, hiçbir şey yok. Cacına burada duruyoruz yani. Kedilik görev yapıyoruz. Yok fare yak, yok köpekleri yıldım gari. Robot kardeş. Robot nasılsın? Ben de iyiyim, sağ ol. Babaanneden kurtulmak istiyor musun sen de? O zaman gidelim mi buradan beraber? Seni de götürmemi ister misin? Bilemiyorum. Sen biraz çakalsın. Gidelim mi, götüreyim mi seni de? Kızma bana oğlum, kızma. Seni götüreceğim işte bu evden lan. Gel peşimden. Merdivenden çıkabilirsen eğer götüreceğim yani. Çıkamazsan yapacak bir şey yok. Gel. Merdivenden çıkabilirsen götüreceğim seni de. Hadi gel. Hadi bakayım. Göreyim seni. <laughs> Ne oldu lan? Trek. Çıkamadın mı? Yapacak bir şey yok aslan. Burası kurtlar sofrası. Hop şöyle. Yastık git. Hop lan lan lan. Lan çıkamadım. Ha, hayır hayır. Lan babaanne var ya. Şeyim bulaştı ya. Lanetim bulaştı bana resmen. Kurtulamıyorum bak, kolum kaldı. Bırak lan kolumu. Heh. Şapkamızı takalım. Kurtuluyorum bu evden. Kurtuluyorum. Robot kardeş. Ha, tamam biraz şerefsizlik olabilir ama yapacak bir şey yok. Kusura bakma. Görüşürüz, tamam. Bay bay. Babaanneyle sana başarılar. Hop şöyle çıktık şuraya. Şuradan da şuraya çıktık. Şöyle hop. Hayır hayır hayır. Evet, sonunda geldik. İşte gizli oda burada arkadaşlar. Hop. Bala işte bu kadar. Evet, gördüğünüz gibi gizli odaya geldik. Ne varmış burada? Oo, yeni garaj. Garajı biliyoruz. Dışarıya çıkacağım. Bütün lokasyonları alacağız. Buraları açmamız lazım ama. Valla şöyle şuradan da geçtik mi bakalım ne oluyor. Gizli odamızı sonunda açtık arkadaşlar. Bak hop. Kim var burada? Ulan var ya, ben de yakışıklıyım ha. Şuraya bak. Oo, Papi C Mr. Neymiş? 40, 50, 80. Şurada ne varmış? Bakalım. Burada ne varmış? Saatimiz altın. Kaç altının var ama şeyim var. Ha, 247 var. Bana bu daha çok yakışır. Gözlük. Ya almadan bakamıyor muyuz be kardeşim? Bu ne ya?
Ninja gözlüğümüzü de takalım. Çok güzel. Saatimiz de takılı. Altın tırnak severiz ama paramız yetmiyor. Bir dahaki sefere arkadaşlar. Bir dahaki sefere. Buralar açılıyor mu acaba? Bakalım. Bakalım. <laughs> Bay bay. Buradan tekrardan çıktık. Şimdi bu da saatimiz aktif değil. Şu yukarıda bir şey gördüm. Bir bakacağım oraya. Bütün lokasyonları almak için bize ne lazım? Okey, neyse. Halledeceğim. Bütün lokasyonları açacağım. İşte merak etmeyin. Hiç merak etmeyin. Hop. Burada bir şeyler var. Hop. Buraya bak, bir bakacağım ne varmış. Bir şey gözükmüyor. Okey. Şuraya bir gidelim bakalım. Orada ne varmış? Hop. Lan. Aha. Burada gizli bir şey var. Gizli. Bu. Buraya bir şey mi saklıyoruz? Ne varmış burada bakayım? Bir şey yok. Gizli bir şeyler saklamak için bu herhalde ha? Gel oğlum şuraya şöyle yaklaş. Gel lan buraya. Alamadık. Neyse. Hadi devam edelim arkadaşlar. Yine gizli bir odamızı açtık. Şu kartı alabiliyor muyum ki acaba buradan? Şöyle yandan yaklaşsam. Gel lan kart. Bakayım şöyle. Evet. Burayı da size gösterdiğime göre devam edebiliriz. Yeni yeni yerler keşfedeceğiz böyle sürekli. İstediğimi vermedin ama olsun. Devam ediyoruz arkadaşlar. Biraz uyuyalım. Şu görevimizi de yapalım. Yes. Uykum gelmişti zaten. Yeni bir güne merhaba. Saatimiz çaldı. Good morning. 6 tane resme dokunacağız. Bundan sonra şey çalacağız. Ne yukarıda var ya bir tane çalgı aleti adı da aklıma geldi. Hop şöyle hızlıdan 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 robotu dur şöyle bir dürteyim. Uyan lan. Uyumak yok öyle. Hop şuna dokunduk. Anam bilerek yapmadım bunu. Gelme. Ne var? Ne var? Bana artistik yapma vallahi dişini sökerim senin ha. Anladın mı beni? Bana artistik yapma. Bana artistik yapma bana. Abi vallahi yolarım. Çık. Evet. Geliyor arkamda. Şu resme dokundum herhalde. Hop. Gelme. Gelme bak, dağıtırım buraları. Gelme bak. Gelme diyorum. Gelme. Gelme. Git bak. Psikopatım diyorum bak. Bak. Gelme bak, gelme. Surata bak. Gelme. Git. Şu bokumu temizle ilk önce. Kumumu temizle. Bak şöyle çıkalım. Yukarı odaya çıkalım. Ya robot sen de be kardeşim. Düz yolda gidemiyorsun. Gene takılmışsın oraya ya. Gel. Kaç bak geliyor vallahi döver seni. Üf, kaç tane oldu ya? 4 tane olmuş. Buna 5 oldu. Şundan 6 oldu. Balon patlatacağız. Buraya gelmişken şunu da çalalım. Piyano bu arada. Hop. Lan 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 lan. Çıkamadım lan. Bir saniye beyler. Şöyle şeyimi atayım arkaya pelerinimi. Heh. Bu da bitti. Bitmemiş. Deprem oldu. Ne yapsam? Şöyle C, D, G. Fac DD diyor. Ha tabii. Tabii ki de Fac DD. Deprem geçsin bir saniye. Tabii ki de Fac DD. 2 saattir boş yere uğraşıyorum burada. Evet, bu görevimizi yaptık. Balon yakalayacağız ve fare. Balon ve fare. Çık lan şuradan. Lan elim kaldı gene. Hah. Ya şimdi naneyi yedin sen, gel. Hop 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 hop. Ah işte bu kadar. Lan bir an burada zannettim ama aşağıdaymış. Yürü lan at kardeş. Hop, bu da tamam. Başka şu aşağıda var. Hop. Bu da tamam. Don yukarıda var. Hop. Şöyle yapalım. Atlattık. Babaanne sus bak. Bir tane balon daha varmış. Böyle şuradan tırmanır. Böyle. Şuradan geri geri salar. Var ya, tam bir basket atacağız. Geliyorum, bekle. Nerede topumuz? Basket topumuz nerede? Yukarıdan getireceğiz. Okey. Okey okey. Hemen gidiyorum. Hemen efendim. Vallahi var ya, duvarlarda tırmana tırmana gidiyoruz. Lan ya buraya. Gel lan buraya. Anam. Lan ya buraya. Lan. Heh. Şöyle. Hop. Tamam. Topumuzu da aldık şöyle. Aa, atamadık lan. Lan yardım etsene robot. Topu getir bari bana. Tamam mı? Sen benim top toplayıcımsın. Hop. Yok baba, bu olmuyor, atamıyorum. Çık lan önümden. Senin yüzünden yapamıyorum bak ha. Bak şimdi nasıl yapıyorum bak. Hop. Yes, gördün mü? Kalk hadi. Bu da tamam. Fare alacağız. Şu fareleri şuradan şöyle. Gel lan buraya. Heh. Bu bir. Olmadı mı? Yapamadık mı? Tekrar mı? Bu bir. Gel buraya. Şu iki. Gel buraya. Şu üç. Bak. Robot. Ben ne yaptım ya? Bak senin yüzünden olmuyor. Ne alakası var abi ya? Oğlum yardım edeceksin, tutacaksın, çevireceksin malı oradan, çevireceksin. Hadi yaylan. Git azıcık orada oyna. Bir de bir iş yapmaya çalışıyoruz ya. Aha ikisi beraber. Şöyle. Gel lan buraya. Oğlum bu ne? Hayır gel buraya. Ananı senin ben. Nasıl bir fareymişsiniz oğlum, yordunuz lan, ben yaşlıyım artık ha. Hadi bir daha son kez. Lan robot çevirsene şunu. Nerede? Olmadı mı? Ya olmadı. Bir saniye ya. Ulan aferin lan robot. Yes. Aferin lan sana.
Aferin, adam oldun sonunda. Aferin. Aferin. Aferin sana. Ben de seni seviyorum. Tamam git, yeter. Şimdi Rock Climber. Climb to the highest point of the house. Ne diyorsun? Bunu anlayamadım. Buralarda bir manzara mı var? Manzara resmi var. Taş. Süpürmeyle alakalı ne var lan bu evde? Climb to the highest point of the house. Yukarıya bir çıkayım bakayım, yukarıda bir şeyler var. Bu ne oğlum? Dalga mı geçiyorsunuz lan benimle? 35. Babaanne bu ne ya, biliyor musun sen ya?
凤 凰 威胁，
Şu ne babaanne ya? Ben anlayamadım bundan. Tek yapmadım pardon. Şu Rock Climber'a bir bakalım neymiş.
凤凰威胁，
Şu iki. Üstüne mi çizeceğiz acaba? Gene de bir emin olalım.
哎妈的！
Yanlışlık olmasın. Hop. Ha, şöyle. Hop. Babaanne. Al. Okey. Bu da tamam. Buyurun benim. Ya benim babaannem biraz sakattı. Biliyor musun? O yüzden böyle salak salak hareketleri var. Abi yeter, ben ne zaman çıkacağım bu evden artık? Yeter daha. Salın beni artık. Yapmıyorum görev falan. Bu evden çıkartacaksın beni. Sana savaş ilan ediyorum. Yat lan yere. Yat lan yere. İstemiyorum lan seni. Bırakacaksın lan beni. Duydun mu? Ver lan gözlüğü. Gözlük mözlük. Hiçbir şey yok bundan sonra. Elleri bağlayacağım seni şimdi şöyle. Heh, getir ellerini. Getir ellerini şöyle, ellerini de bağlayayım senin. Şöyle tutamadım. Tutamıyor. Heh, tuttum. Ellerini de şöyle bağlıyorum. Bundan sonra savaş ilan ediyorum. Okey mi? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Al sana. Al. Sallan beni dışarıya artık. Sallan beni. Vallahi bütün evi gezdiririm seni böyle ha. Gidiyorum ben.
不能行，
Ay. Ah, hop.
不能行。
Hop. Hop. Evet beyler. Bugünlük bu bölümün sonuna gelelim. Kendi odamızda takılıyoruz. Bütün haritayı açmayı size göstereceğim. Tek tek hepsini açacağım. Hepsini göstereceğim size. Hiç merak etmeyin.